Evet, bugün sizlere brownie yapacağız. Malzemelerimiz 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 3 adet yumurta, 2 yemek kaşığı kakao, 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1,5 su bardağı un. Sosu için malzemelerimiz 2 yemek kaşığı kakao, 2 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 1 paket 80 gramlık çikolata. Ben sütlü kullandım. Siz isteğe göre bitter da kullanabilirsiniz. Öncelikle yumurta ve şekerimizi güzelce çırpıyoruz. Evet, yumurta ve şekerimizi yaklaşık bir 5 dakika çırptık. Ben elle çırptım. Siz mikserde çırpabilirsiniz. Şimdi un hariç diğer malzemeleri ekliyoruz. Unu en son kontrollü bir şekilde azar azar ekleyeceğiz. Evet, un hariç malzemelerimizi koyduk. Bir karıştırdım. Şimdi unun bir kısmını koyuyorum. Şöyle biraz bırakıyorum. Onu en son duruma göre koyacağız. Evet, kıvamına bakıyorum. İster unu da hepsini koyuyoruz. Şimdi çok değil. Hafiften karıştırıyoruz. Kıvamı bu şekilde olacak. Ne çok sıvı ne de çok koyu. Şimdi yağlanmış tepsimize dökeceğiz. Evet, kek hamurumuzu önceden yağladığımız tepsiye döktük. Şimdi önceden ısıttığımız 180 derece fırında pişireceğiz. Kekimiz fırında pişerken biz sosunu yapmaya geçiyoruz.
Bunu yavaş dökün ki sıçramasın üzerine. Çikolatayı en son koyacağız. Bunu şimdi ocağa koyacağız. Kaynamaya başlayınca altını kapatıp çikolatayı koyup iyice karıştıracağız. Önce bunu ocağa koyup kaynatacağız. Evet, sosumuzu kaynattık ve ocağın altını kapattık. Şimdi çikolatalarını ekliyoruz ve eriyene kadar yavaş yavaş karıştırıyoruz. Kekimiz pişti. Şimdi sosu daha iyi çekmesi için kekimizi önce bir dilimliyoruz şöyle. Evet. Kekimizin sosunu daha iyi çekmesi için önce şöyle çatalla deliyoruz. Sosumuz da hazır. Kekin sosu daha iyi çekmesi için kek de sos da sıcak olması gerekiyor. Şimdi döküyoruz üzerine yavaş yavaş. Evet, sosunu da döktük şimdi. Kekimizi dinlenmeye bırakıyoruz. Yaklaşık 1-2 saat. Sıcak da yiyebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış bu. Evet, kekimiz sosunu çekti. Brownie'miz servise hazır. Şöyle bakın. Muhteşem. Çekmiş sosunu. Çok güzel. Afiyet olsun.